Hepinize merhaba gençler, ben e, Merdiven kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi eFootball oynuyoruz. Göz bir ekranımız geldi. E, şimdi benim e, taktiksel açıdan dizilimim maçım vardı, onu sürdüreceğim. Şimdi e, maç vardı, onu sürdüreceğim dediğim gibi zaten. Ortada Maradona, sağda Griezmann, solda e, e, Yarmolenko falan. Gördüğünüz gibi maç başladı. Lütfen alttan like atmayı unutmayın. Van Arnold, Davies, şimdi Boya, Yarmolenko, Yarmolenko faul mü değil. Griezmann. Bunlar çok faul yapıyor. Hakem de hiç bir şey yapmıyor gençler. Evet, top açılımları gelsin mi? Alttan yoruma yazmayı unutmayın. Öyle olmaz. Ya abi nasıl? Evet, topu açtım ayağından böyle oluyor. Yarmolenko koş. Maradona'mız var gençler ortada. Draxler var. Draxler efsanelerimiz. Lan vur topu, şunu şunu vur. Tamam. Griezmann'da bu top. Griezmann'da bu top. Griezmann'da bu top. Antoine Griezmann. Ya minareci çıktı bu da ya. iki bir yeniyoruz. Gol atmışlardı. Biraz sesini açalım. Siz de duyun. Şöyle açalım. Evet. Bir dakika. Heh. Evet, bakalım. Onu da alayım. Onun da Maradona'sı var. Eric Bothagen. Sasha. Sasha. Sasha kaptırdı Eric. Ve maç bitiyor. İlerle. Ha, ikinci yarı. İlk yarı bitti, ikinci yarı. Ah. İkinci yarıya başladım. Maradona. Maradona, Maradona. Casemiro var bak gençler adamda. Yarmolenko. Yarmolenko seksen beş miydi? seksen yedilik mi? Ama çok hızlı koşuyor. Bak şimdi nasıl koşacak. Koş Yarmolenko. Bam. Tut Yarmolenko. Bam. At. Lan oğlum nereye atıyorsun ya? Alaba varmış arkada. Toure. Toure. Hadi. Ya bir topu alamıyorsunuz.
Evet, devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bam. Faul kesin. Bu hakem nerede abi hakem? Bak gitti bir de sarı kart verdi ya. Tüh, git bir maç ceza ağzına tükürdüm salağa. Allah'ım, bu hakemler niye böyle ya? Bir de para da vermiş ya. Benim başka şeyim yok ki defansım. Aa, atarsın sen orada. Bak şimdi attın. Kalede ters stajım varken atamazsın bebeğim. doksan iki ters stajım. Parada. Attı topu. Yarmolenko. Yarmolenko, Griezmann. Antoine Griezmann. Griezmann, Griezmann. Vur artık Griezmann. Çocuğum vursana ya. Hı, Draxler. La oğlum nasıl? Ben bastım şeye. Siz orada videoda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Ben şu ara pasa bastım. Basmadı. Griezmann koş. Griezmann koş. Koş Griezmann ya. Griezmann koş. Manuel Neuer var adamda. Manuel Neuer var adamda. Van Aanholt. Oğlum onda da var. Marega. Bak Marega mesela bizde yok. Manas. Manas. Manas yetişemedi topa. Tamam. Touch biz kullanıyoruz. Bakalım. Kime atsam? Yetiştir. Ma- Maradona. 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 Neuer. Yavaş attı Maradona. Bak gördün mü adam Casemiro'ya attı. Casemiro, Maradona. Fornals. Ama Fornals diye bir oyuncu özel bir oyuncu olmadığı için kaptırabiliyor. Biz de kaptırdık. Yarmolenko özel bir oyuncu ama yani hile olduğundan nasıl kaptırıyor ben hala aklım almıyor. Bak bu adam yine kaptıracak şimdi. Ondan çıktı, benden değil. Ya nasıl kapabiliyor abi? Ben böyle hile görmedim ha. Ben kapamıyorum lan doğru düzgün zaten. Sen nasıl kapıyorsun? Bray. Aa, adam sok. Biz de değişiklik yapalım o zaman dayı. Sen yapıyorsan biz de yaparız. Tottenham takım. Bir dakika, onda neler var? Oha, seksen sekizlik Maradona, yetmiş sekiz, doksan ikilik Neuer. seksen sekizlik Maradona mı? Maradona'yı niye S F'ye almış ki? Salak. Maradona o O S oynamıyor mu? Abo bizim Maradona yetmiş yemin olsun. E Maradona yerine kimi alacağım ben şimdi?
Değiş. Oğlum Yarmolenko gitmiş. Her şey gitmiş lan. Dur. Bekle o zaman. Şöyle bir stil deniyoruz. Şöyle bir stil deniyoruz. Dur. Bunun canı çok. Tamam. Şu sarı kartı. Sen bir öne gel. Tamam, böyle iyi ya. Düşük canlıları. Şunu şunu değiştir. Tam böyle iyi. Böyle daha iyi oldu ya. Açıl, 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 açıl. Adamsın. Maradona ne oldu? Ne alaka sen? Titrek Maradona. Allah'ım, benim Maradona'm senden daha güçlü ha. Bak şimdi yerleri değişti herkesin. Aç ortayı da millet orta görsün be. Lan. Sen hayırdır? Penk. Lipenk gidiyor. Lipenk. Lipenk. Arkadaş da yok. Allah belanı vermesin senin. Lipenk yürü lan. Eric Botegni. Ya yerlerini değiştirdim ya şimdi gençler. Şimdi Parada. Bassano. Parada. Bonia. Bonia. Falo. Falo. Ya ver işte aga, uğraşma ya. Allah'ın sala. Bir de bak bağırıyor ya, uğraşıyor. Git lan, faul yaptın madem. Evet. Böyle yaptık da. Böyle falan, tamam. Buradan top değiştirmem lazım. Griezmann'la vuracağım. Hadi be. Neyse, kazandık iki bir. Kaleye vurayım dedim. Evet. Bakalım ödül falan geldi mi? on yedi kupamız var. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz seksen. Aa, Eric Bottegni. Yarmolenko altı seviye. Bassano altı seviye. Boya altı seviye oldu. Gelişiyoruz. seksen oldu. Ya maçta ne var abi? Burada bir şey var. Katıl diyelim. Aksiyon maçı diyelim.
Ha, özel antrenör. Başlangıç. Eibar R. Adamda hangi takım var? Ha, yetmişli hep. Bizde beyaz çok ya. Beyazları griye çevirsek grileri altına, altınları siyaha, tamam. Gençler, dediğim gibi like atmayı unutmayın. Like'larınızla ben de video atacağım. Spanish League Tour Futbol Stadyumu. Başladı Griezmann. Bassano. Eric. Draxler. Draxler gidiyor. Draxler, Draxler, Draxler. Draxler Griezmann'a. Griezmann çevirdi Yarmolenko. Vur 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 vur. Hayır. Geçmez o top. Draxler. Verdi Maradona. Maradona. Joel. Joel diye kaleci mi var lan? Vallahi ilk defa duyuyorum gençler. Siz biliyorsanız yani gerçekse bu oyuncular. Ya Maradona tabii efsane, Griezmann falan filan ama Joel diye gerçek bir kaleci varsa altı yoruma yazmayı unutmayın. Lan çak sakın. Ver şunu Draxler'e. Şuna ver. Bu da şuna versin. Ve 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 çok güzel gol Yarmolenko'dan. Ben şimdi Yarmolenko'yu fazla koşturtmuyorum gençler. Tabi ben Yarmolen Yarmolenko'ya duran top atıp öyle gol attırıyorum ki yorulmasın. Şimdi yorulursa ben onunla daha iyi, iyi işler beceremem. Hele hele Griezmann yorulursa zaten ben oradan Maradona'dan Griezmann'a, Griezmann'dan Draxler'e, Draxler'den yine Griezmann'a, Griezmann'dan Yarmolenko'ya atıyorum ki kafaları karışsın diye. Ama Griezmann yorulursa bu iş biter. O yüzden Griezmann'ı fazla yormayacağız. Bak salaklık yaptı şimdi. Ben mesela orada dursaydı ben Griezmann'ı yoracaktım. Şimdi geliyor gol. İzle. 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 Bak izle. İzle bunu. Maradona. Gördünüz mü? Maradona, Griezmann, Yarmolenko, Draxler dörtlüsü çok iyidir. Yarmolenko, Draxler, Maradona, Griezmann. O dörtlü çok iyi. O dörtlüyü ileri aldım. Ama e, yorulduklarında defansı öne çıkartıp e, orta saha ve forvetleri defansa çekeceğim. Ki bence güzel olur. Aa, atamadı bak fazlaca. Sen hayırdır? Bak hep ileri oynuyor, görüyorsunuz. Savunmamda boşluk buluyor, ileri oynuyor ama ben bundan istifade Bak. Yarmolenko. Griezmann geri döndü. Vurdu gol. Gördünüz. Bir de gol sevincine bakalım Griezmann. Bak şimdi. Allah'ım kafayı hiç oynatmıyor ya sanki. Ama gerçekte harbi kafayı çok oynatıyor. Bak. Döndü, vurdu, gol. üç sıfır mı iki sıfır mı? Bakalım üç sıfır olması lazım. Evet, üç sıfır. yirmi altıncı dakika üç sıfır. Yani Galatasaray'ın şu şey altı, altı birlik maçına gidiyoruz herhalde. Hadi bakayım. Ya Bassano yetişirsiz yavrum sen ona. Yalnız Bassano dev gibi lan. Gel bakayım buraya Yarmolenko. Yarmolenko hayır, dışarı attı, dışarı attı, nasıl dışarı atarsın ya? Ben seni bunun için gel-, geliştirdim ya. Abi nasıl dışarı attı o ya? Ben plase, öbür ayarı plase vuracak diye o tarafa attım. Normalde düz atardım, gol atardı. Allah. Oha oğlum, ne yaptın lan? Ha? Griezmann vur, gol olsun. Antoine Griezmann. Griezmann'ın golleri. İki golü var Griezmann. dört iki, dört sıfır. iki diyecektim yere. Kafam başka yani maçlara gitti gençler, biliyorsunuz. Yani mesela dört iki olur, üç iki falan maçlar vardır yani. Kafam ona gitti bir ara. Draxler. Draxler. Biraz Draxler'le ileriye doğru gitmeye çalışacağım. Draxler'le gol atmaya çalışacağım. Draxler hayır. Hayır, defansında boşluk var şu an. Bu Draxler'in gitmesi lazım. Arkaya dönmesi lazım. O yüzden şunları oyalamak. Aha. Şunu gol atmaya çalışsak. Oğlum bu da hayvan gibi koşuyor lan. Araba bak. <laughs> O direkten döndü arkadaşlar. Bir dakika o. O sahneyi bir daha izleyeceğim. Kamera ayarları. Ha dur, geri. Geride genel ayarlar, ses, komut listesi diyor. Buradan mı? Top sürme. Genel ayarlarda ne var? Kontrol çubuğu falan. Bakılmıyor herhalde ya. Ama var ya çok iyi direkten döndü ha. Hadi be. Evet, kamera açımız böyle.
Maç bitti. Maç bitti gençler. Maç bitmedi yani. İkinci yere geçiyoruz. Ee, ben bir bakayım bizimkinlere. Of. Yavru gibiler. Şimdi Yarmolenko buradaysa biraz bunu öne alabilir miyiz? Öne alamıyorum. Şimdi bu O O S ya. Bunu böyle değiştirirsem ben Yar e, şimdi taktik şu. Şimdi kaleci Ter Stegen. Ter Stegen'den şunu atarsak ondan Yarmolenko'ya, Yarmolenko'dan Griezmann'a, Griezmann ilerler buradan Maradona'ya, Maradona da gol atar. Şimdi bizim şu şuraları iyi tutmamız lazım. Şu mesela sol tarafı iyi tutmamız lazım. Şuraları. Şu sol tarafı iyi tutmamız lazım gençler. Yoksa şöyle oluyor. Orada çok boşluk oluyor. Yani ben şimdi Draxler'le ilerledim ya. Yani farz edin ki ilerledim. O zaman da olmuyor. Şimdi daha değişik bir kamera açısıyla oynuyorum. Canlı kamera açısı bu. Evet, canlı kamera açısıyla size sundum. Bakayım ben bunu Liping. Oh yeah. Maradona. İnsanın da suratına çarpmaz be. Oha dışarı. Lan gol oldu sandım ya bu açıdan. Bakayım bir dakika. Nasıl dışarı çıktı? Ha baya ey değmiş lan. Kornel. Nasıl out ya, değmiş o. Ya keşke şu izleme şeyi olsaydı ha. Yemin olsun ben çok kuşkulanıyorum bunlardan. At lan. Koş lan. Ha bak bir de geriye çıkartıyor ya. Hayırdır sen? Griezmann. Antoine Griezmann. Gol sevincine bakalım Griezmann'ın. Bak şimdi izle. Neyse telif yeriz belki. Yapmayalım. Evet, daha yeni okuldan <laughs> geldim. Şu an video çekiyorum. Bu maç bitsin zaten hemen. E, bu maç bittikten sonra kapatacağım diyor. Lan Griezmann'ı yormayalım. Griezmann demişim şeyi.
Draxler, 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 lan yukarıdan vursana. Arkadaşlar bu çok sıkıntı işte, yukarıdan vurmuyorlar. Maradona. Efsane Maradona vursana ya. Abi bir de bin dokuz yüzlerin kralı diyorduk sana. Tüh. Ha, Toure'den geçemezsin abim. Sen, sen kimsin? Toure benim defans kralım. Draxler vur. Oğlum bir de rastgele gol oluyormuş. yetmiş ikinci dakika gençler. Yani size ben ee, yani gücüm yettiği kadar video çekmeye çalışıyorum. Şu aralar çekemiyorum. Sınav haftası yaklaşıyor. Ve size sınavınızda başarılar dilerim. Bakalım yoruma yazın. Sınavlarda kaç alacaksınız? Bir iki hafta sonra sınavlar başlıyor. Ya yeter artık, ona atıp durma, al işte defansın ortasında. Ya abi al işte gol ya. Buradan kesin gol atar. Hakem şerefsiz zaten. Aa, buradan kesin gol atacak bak. Benim benim kalecim hiç oynamayacak bak. Ya oynamayacak ya bir de normal şekilde, ya normal şekilde gol atar ya hileyle gol atar. Bak. Ana. Elleme çıksın, elleme. Ya elleme be. Ya orada ellemeseydi işte. Al adam geliyor. Hah. D G at bakayım Ter Stegen. Uf çok gitti lan. Neyse Griezmann'a gelecek en azından. Ya nasıl ya? Abi Maradona nasıl kaçırır onu? Orada bir değişik bir şey oldu. Bana gelmedi gibi sanki. Hile var hocam. Şu an maça odaklanmaya çalışıyorum gençler. Bir yandan da yenmek istiyorum. Çünkü kupa farkı, yani kupa kazanmak, yani kupa demişim, puan kazanmak istiyorum. Griezmann'a bir sağ bir sol pezevenk. Ah be, bir köşeye atsam. doksan dört. Ve maç bitiyor beş sıfır. Tottenham beş sıfır maçı bitiriyor. Evet, maç bitince videoda bitecek demiştim ben size. Yalnız kimler level atladı? Draxler, Parada, Toure, Ballo Toure. Ben bunu ilk de Balotelli sanmıştım, salak gibi. Takım ruhu altmış beş oldu yalnız ha. İlerle diyelim.
Evet, şurada bir tane bir şeyimiz varmış. Ha, antrenör. Okey. Valla bir şeyler kazandım ama bilmiyorum. doksan oldu. Aha yüz. Bir top açalım o zaman arkadaşlar, bir top. yüz oldu ya şimdi. Videonun şansına bir Suarez Messi'ni alırım kardeş. Güzel. Dur lan, bura değil. Nerede o? Ana geçmiş lan. Neyse biz de buna basalım o zaman. Bundan da çok şeyler veriyor. Ve geliyor Minecraft. Dön Minecraft. Allah'ım ben bakmıyorum gençler şu an. De değişik bir yere gittik ya. Fransa'ya mı ne gittik herhalde. Siz şu an görüyorsunuz, ben görmüyorum gerçekten. Vallahi bilmiyorum ya. Bir şey gıpraşıyor orada. Oha, siyah top kim? Adı ne? Valla tipine benzetemedim ama. Uy, seksen sekizlik Aouar. A A O R. A O. Nasıl okunuyor lan o? Bir dakika, neyin? Gençler. Videoyu bitiriyorum. Ee, like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.